Kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarif hazırladım. Soğan topları. Soğan topları özel sos ile hazırlanan nefis mi nefis bir soğan topları hazırladım sizlere arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır sos ile kaplanmış. Bu nasıl, soğan topları nasıl yapılır? Gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, bugün soğan topları hazırlıyoruz. Burada benim 6 adet soğanım var. 6 adet soğandan yapacağım. İsteğe bağlı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biraz küçük soğanlardan hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi kabuklarını soydum, hazırladım ben soğanların. Şimdi ne yapacağız? Soğanları keseceğiz. Şöyle ufak parçaları keseceğiz ama top şeklinde kalmasını bir sağlayacağız. Onun için altına bir konserve şişesi kapağı koydum ve şöyle 4'e, 8'e, 12'ye olacak şekilde parçalıyorum. Evet, özel sos ile hazırlayacağız arkadaşlar. Sosu çok değişik, bol baharat koyacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakın, çok kolay. Kapağı koymamın sebebi de tamamen kesilmemesi için. Çünkü koymazsak tamamen kaçabilir ve dibi kadar inebilir. Bu sefer de parçalayabiliriz. Onun için parçalamamak için bu şekilde kapak kullanıyoruz. Tüm soğanları aynı şekilde bakın keseceğim. Evet. Bu kesmemizin sebebi soğan toplarını yerken dilim dilim ayrılmasıdır arkadaşlar. İçine de sosunu alacak ve tamamen içinde tüm soğanlar pişmiş olacak. Yağ koyacağımız için, kızartacağımız için tamamen pişmesini sağlayacak bu kesme işlemi. Evet, şimdi sıra geldi sosunu hazırlamaya. Soğanları dilimledik. 2 tane yumurta kullanıyoruz. Yumurtaları kabımın içine kırıyorum. Üzerine bir bardak süt döküyorum. Sosunu hazırlıyoruz. Şöyle sütün üzerine de bir miktar tuz ilave ediyorum. Az ya da çok size kalmış tuz ilavesi. Şimdi çırpıcımız ile güzelce koyduğumuz malzemeleri çırpıyoruz. Evet, soğan toplarının sosunu hazırlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çırptık, hazırladık. Şimdi diğer sosu hazırlayacağız. Unlu sosu hazırlayacağız. Bir bardak un döküyoruz. Çok kolay bir şekilde ama çok lezzetli, çok değişik bir tarif vereceğim sizlere arkadaşlar. Üzerine çay kaşığı ile karabiber, kırmızı pul biber, tuz, isteğe bağlı başka arzu ettiğiniz baharatlar varsa da ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar ekledim. Şöyle karıştırıyorum.
Ve unlu karışımı da hazırladık. Şimdi soslama işlemine geçiyoruz soğanları. İlk aşamada soğanları unlu karışımın üzerine koyuyoruz. Tamamen her yerine unu şöyle elimizle güzelce buluyoruz, batırıyoruz. Bakın. Arada böyle açın ki ağızlarını iç kısımlarına da girsin. Şimdi hazırladığımız sosun içine bırakıyoruz unladığımız soğanları. Bakın iyice güzelce yuvarlayacağız. Sostan tekrar unun içine koyacağız. Bu şekilde bak, bir tanesini yaptım. İkincisini de aynı şekilde gösteriyorum. Bakın bu şekilde her yerine buluyoruz unlu karışımı. Şimdi diğer soğanları da bırakıyorum. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. Her tarafına sosu buladık. Daha sonra una koyduk. Tekrar sosun içine ikinci kere daha koyuyoruz. Tekrar buluyoruz. Tekrar unlu karışımın içine koyuyoruz. Tekrar unlu karışımın içine şöyle karıştırıyoruz. Her tarafına sosunun bulanmasını, unlu karışımın bulanmasını sağlıyoruz. Bakın top şeklini aldı. Şimdi hazırladığımız soğanları şöyle temiz bir tabağa çıkaralım. Evet. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Kabımın içine sıvı yağ döktüm. Bu aşamada mümkün olduğunca ufak bir kap kullanın ki yağ oranı çok olacak. Çünkü soğanlar yağa gömülmesi lazım arkadaşlar. Çünkü başka türlü pişmez. İçlerine yağ girmez. Eğer çok koyarsanız yağı bu şekilde iç kısımlarına da yağ girecektir ve pişecektir. Onun için ufak bir kap kullanın. Ufak kap tabii ki de yağı azalacaktır. 2 adet 2 adet pişirin. 2 tanesini koydum. Bakın şöyle şimdi çevireceğiz. İyice kızartacağız. Çıtır çıtır olacak bu dış kısmı. Soğanların çıtır çıtır olacak. Bu sos bunu çıtır çıtır yapacak. İyice nar gibi kızarana kadar bakın yağda sürekli arada çeviriyorum ki her yerine işlesin ve her yeri pişsin soğanları. Evet.
Şimdi kızardı bayağı bir, çıkaralım gayrı. Bakın çıtır çıtır oldu dış kaplaması. Soğanları alıyoruz. İki tanesini pişirdik. Şimdi diğerlerini de pişireceğiz. Yine aynı yöntemle yağımız artık tamamen kızdı. Yavaş bir şekilde bırakıyoruz. Hızlı bırakmayın, elleriniz yanar. Bu aşamada dikkatli olun. Dediğim gibi iki tane iki tane pişireceğim. Çünkü ufak bir kabın içine yağı koydum. Çok fazla yağ yanmaması için her yerin çıtır çıtır olana kadar pişiriyoruz. Bu sos bunun üst kısmını çıtır çıtır yapacak. Bakın toplarımız, soğan toplarımız hazır olmaya başladı. 4 tanesini kızarttık. Şimdi kalan 2 taneyi de bırakalım yağın içine. Onlar da kızarsın. Daha sonra servisine geçelim. Evet. Soğan toplarımız hazır oldu. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır nar gibi kızardı üst kısımları arkadaşlar. Şimdi soğan topları nasıl yenir? İsterseniz ketçap, mayonez, yoğurt, istediğiniz her şeyle de tüketebilirsiniz. Şöyle ben ne yapacağım? Biraz domates sos koydum kabımın içine. Bakın. Yaz aylarında hazırlamış olduğum domates soslardan. Bunların tariflerini de vermiştim kanalımda. Bunun içine bandırıp bandırıp yiyeceğiz. Tabii ki dersiniz ki şimdi bu top oldu, nasıl bandıracağız? Bütünleme mi yiyeceğiz? Yok, tabii ki de bütünleme yemeyeceğiz. Çünkü biz bunları kestik. Kestiğimiz için otomatikman açılacaklardır. Şimdi bir tanesini bakın servis tabağına koydum. Şöyle ufak hafif bir açmanız yeterli. Bakın içinde soğanları da pişmiş, dışı çıtır, içi yumuşak tabii ki de. Ama bol yağda piştiği için içi de pişti tabii. Şimdi şöyle koparacaksınız birer yaprak, ikişer yaprak ya da kesin bıçakla 4'e 5'e, hani çatalla yiyin, hiç fark etmez. Şöyle bandırıp sosa yiyeceksiniz. Dediğim gibi istediğiniz bir sosu kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu tarifi yapar hazırlarsınız. Değişik bir alternatif. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sosyal medyada paylaşın tariflerimi. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.